Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Şöyle açılışımı minnoşumla yapayım dedim. Benim paşalar paşası minik oğlum burada abisinin yatağına yatmış. He pamuğum. Aşkım. Az önce bizim yatağın üstündeydi arkadaşlar. Oradan kalkmış. Dedim kalkmışken temizleyeyim. Bir baktım abisinin yatağına gelmiş şimdi de. Pamuk şekerim benim. Annem. Güzel oğlum benim. Çok akıllı maşallah. Çok akıllı. Çok akıllı. Güzeller güzel oğlum benim. Hiç üzmüyor annesini arkadaşlar. O kadar uslu, o kadar akıllı ki. Yani benim kızdığım şeyleri yapma dediğim zaman asla yapmıyor. Hani derler ya, kediler kendi kafalarına göre yaparlar. Kendi kafalarına göre hareket ederler. Hani evin sahibi onlar, biz aslında köleyiz denilir ya, ama bilmiyorum ben e, bebekliğinden beri alıştırdım. Benim bazı kullandığım, alıştırdığım kelimeler var. Mesela sakın ya da cız. O kelimeleri kullandığım an asla yapma, hani yapılmaması gereken şeyleri anlıyor artık, öğrendi. Değil mi annem? Değil mi benim paşam? Güzel oğlum benim. Paşaların paşası. Neyse canlar, ben hemen kalktım zaten, pamuğun peşine geldim. Şimdi yatak odasına gireceğim. Şöyle bir yatak odasını toparlayayım. Nevresimleri değiştireceğim. Ben şunları çıkarayım da diğerlerini getireyim. Ondan sonra sereriz.
Ateş.
Hazırlandım, şimdi çıktım dışarı canlar. Aile hekimine doğru gidiyorum. Evde yaptırdığımız test sonuçları vardı bakalım Selami için. Onları göstereceğim doktora. Bakalım ne diyecek doktor. İşte dumanı bulduğumuz yer burası arkadaşlar. Ufuk burada bulmuş. Burası bizim otobüslerin, minibüslerin e, son güzergahı. Vallahi duman kaybolduğunda o kadar çok böyle üzüldüm ki arkadaşlar. Çok ağladım. Böyle kahroldum adeta. Eşim de diyor ki hani bulur o gelir. Nereye gelir dedim. Giden geri gelseydi babam zaten gelirdi mezarlıktan. Çok küçüktü böyle. Kendini savunamaz, bakamaz. Dedim ne yapar bu kış kıyamet gününde? Dediğim gibi bizim mahallede pek böyle sokak canlılarına önem veren insanlar yok. Hani onları çok böyle şey itici gözüyle bakıyorlar. Gölgelik yere geldim vallahi. Az önce bir güneşti, bir güneşti. Gözlerimi açamıyorum güneşte. Vallahi şu an keyfim yerinde kızlar. Ne bileyim böyle bir enerji doluyor. Of. Eşim düzelmeye başladı. Dumanımızı bulduk. Daha ne olsun ki? Önce sağlık tabii ki. Ama dumanım da bulununca Neyse. Geldik. Bir içeri gireyim bakayım arkadaşlar. Aile hekiminden çıktım. Şimdi eve doğru gidiyorum canlar. Ama maalesef sonuçlar hiç istediğim gibi olmadı. Pozitif çıktı. Ee, doktorumuz da genel cerrahi bölümüne sevkini yaptı. İki hafta sonra ayın yirmi üçünde randevusu. Bilmiyorum, orada da bir şeyler yapılacakmış herhalde. Artık gideceğiz, göreceğiz. Ben de şimdi eve doğru gidiyorum. Eve girmeden bir markete uğrayacağım. Kafe latte bitti. Bir tane ondan alırım. Bilmiyorum, bakacağım bakalım. Biraz canım sıkıldı. Kafe latte yok. Maalesef. Kalmamış. Kaşıklı baharatlıktan arkadaşlar hiç kalmamış. Onlardan alacaktım ben on iki tane. Maalesef. Kısmetimde yokmuş, ne diyelim. Az önce eve girdim arkadaşlar. Marketten sadece şöyle bir kilo limon aldım. Ama limonlar da gerçekten çok güzeller. O kadar sert de değiller. Neyse, şimdi ben bunları dolaba yerleştireyim. Zaten sabahtan yemeklerimi de hazırlamıştım. Şöyle ıspanak yemeği pişirdim. Burada da mercimek çorbamız var. Bir tek bunu blenderdan geçireceğim şimdi. Blenderdan geçirdik mi çorbamız da hazır. Ben bunu şimdi halledeyim. Çatıya çıkacağım. Bakayım minnoşların mamaları var mı yok mu? Dumana bir bakayım. Blender'ı çalıştırınca şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Fayanslar da battı. Şunları şöyle hemen bir aldırayım. Tamamdır. Kuruyunca çünkü biraz daha zorlanıyor çıkması. Şimdi temiz oldu en azından. Minnoşum. Dumanım benim. Annesinin kuzusu. Gecem. Mamanız bitmiş anneciğim burada ya. Mamanız bitmiş. Tuvaletiniz temiz. Duman aşkım, suyu döktün anneciğim ya.
Tamam, dolduracağım ben sana. Bak burada da var su, gel. Burada da var bebeğim. Mamanıza ilave yapayım. Burada mamanız bitmiş. Çatımız da bu hale geldi arkadaşlar. Baktık sebzelerde kurumalar oldu. Böyle böceklenmeye başladılar. Biz onların hepsini kökledik. Eşimle bu tarafa aldık küvetleri.
Önümüzdeki
Hafta Allah nasip ederse şu gördüğünüz gibi şuraya bir tane pimapen pencere aldık. Bu tarafa da e, sac aldık. Burası böyle komple şu parmağımın olduğu yere kadar kapanacak.
yani
Yani burası da yavaş yavaş böyle bir düzene girmeye başlayacak. Şurada zaten malzemelerimiz. Pimapen camımız burada. İkinci el aldık aynı diğerleri gibi. Çünkü daha hesaplı oluyor. Bunlar da saclarımız altı adet. Üçer metrelik. İşte oraya monte edilecek. İnşallah, bilmiyorum. Pazar günü usta gelirim dedi ama bir aksilik olmazsa eğer.
Bugün de aslında işe gitmeyeyim mi diye düşündü ama dedim sen bilirsin. Bu sefer evde de yat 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 olmuyor. Bir yandan onun hastalığıyla uğraş. Bir de o günü de bu bulutumuz da kapıdan kaçmış. Ta nerelere gitmiş. Haberimiz yok. Bakmadığımız yer. Kaldırmadığım taş altı kalmadı arkadaşlar. O kadar çok böyle üzüldüm, ağladım. Migrenim tuttu. Hani belki sizlere biraz saçma gelebilir ama ya bilmiyorum, ben e, dışarıdaki canlılar konusunda gerçekten çok hassasım böyle. Dediğim gibi tüylerine taş değmesin. Hepsine çok üzülüyorum. Keşke Rabbim bana öyle bir imkan verse. Koca bir boş alan, aynı fabrika bir alanı gibi. Yemin ediyorum içine böyle canlıların girebileceği gibi böyle bir kapı yaptırırım. Her bir canlı için bir yatak, bir mama kabı, bir yatak, bir mama kabı. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum yani. Benim en büyük hayalim bu. Bilmiyorum. Rabbim inşallah bu dileğimi bir gün yerine getirir. Bulutumuzu bulduk. Girmiş arabanın altına. Bakayım. Dur bir dakika, dur dur dur. Heh, bak hafif mazot kokuyorsun. Mazot kokuyor. Sen bir daha gideceksin mi? Anneyi üzeceksin mi bir daha sen? He? Ağlatacaksın mı evde? He, nereye gidiyor? Artist. Artist bu, artist. Bunlar can, can, can. Bunlar can. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, ben şimdi ineceğim. Ee, sabahtan tatlı yaptıydım. Saray sarması. Onu ben size çekmedim. Şimdi şey yapacağım işte, krem şantisini hazırlayacağım. Üstüne şöyle bir güzel döşeyeceğim. Ondan sonra saracağım. Onu da beraber yapacağız. Hadi bakalım aşağı inelim o zaman.
Bu tatlıdan ilk kez yapıyorum vallahi kızlar. İnşallah düzgün sarılır. Ben de bilmiyorum artık, bakalım be.
Becerebilirsek ne mutlu. Şöyle sardım arkadaşlar. İlk etapta kolay sarılmadı. İki tane sardım. Biraz yumuşak geldi bana. Tekrar dolaba attım. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika daha beklettim. Şimdi şöyle servis tabaklarını alıyorum ki yiyelim diye. Şöyle. Tatlılarım bu şekilde oldu böyle canlar. üç kişilik bir servis tabağı hazırladım. Şimdi eşim, Serdar, ben bunları yiyeceğiz. Bu büyük servis tabağını da buzdolabına kaldıracağım. O zaman bize afiyet olsun. Ertesi günün sabahından hepinize selamlar. Valla oturdum şöyle mutfak sandalyesine koydum şöyle dizimi, rahat rahat oturayım. Sizlerle de biraz sohbet edeyim dedim. Ee, en son akşam e, tatlıyla bitirmiştim videoyu. Bir daha da sizlerin karşısına gelemedim arkadaşlar. Akşam çok kötüydüm. Boğazlarım çok aşırı yanmaya başladı. Ee, Allah'tan bir önceki hastalığımdan ilaçlarım vardı. Baktım kullanma tarihlerine. <coughs> iki bin yirmi beş yılına kadar müddeti varmış. İşte iki çeşit onlardan aldım. Hatta bu sabah da Selami işe giderken dedi, benim de dedi öksürük şurubum var, ondan da kullanırsın dedi. Yani Selami'ye iyileşiyor diye düşünürken sanırım ondan da bana geçti herhalde. Yani şu geçen üç dört günüm o kadar berbattı ki eşimin rahatsızlığı, e, duman bulutun, hem bulut diyoruz hem duman diyoruz. E, dumanın kayboluşu, eşim düzeliyor derken benim bu şekilde e, hast-, hastalanmaya meyilli olmam gerçekten çok kötü oldu. Pamuk da dolabın üstünden üstüne hopluyor. Cimcimem benim. Neyse işte kızlar, inşallah tez zamanda e, düzelir bu. Çünkü akşam gerçekten hiç uyuyamadım. E, öksürüğe başladım. Hatta aldım yastığımı, koltuğa geçtim dedim. En azından eşim de rahatsız olmasın. Hani sabah erken kalkıp işe gideceği için ayrı yattım yani bir nevi. E, o düzelmeye başlarken en azından şimdi ben başlangıç şeyindeyim. Hani birbirimizi iyice tetiklemeyelim diye düşündüm ben. Neyse işte akşam e, kapanışımı yapamadım arkadaşlar. E, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.